Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma kendinizi huzurlu hissetmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar haklarınızı açar ve daha huzurlu, mutlu olmanızı sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20-25 gün içinde birçok şeyin hayatınızda olumlu olduğunu göreceksinizdir. Bilgisayar çıktısı olarak alıp yapıyorsunuz bu kağıdı. Daha ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kardeşler arasındaki muhabbeti düzeltmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler 25 gün içinde sonuç veren işlemlerdir. Altta boşluk bıraktığım yere kardeşlerin isimlerini, doğum tarihlerini ve anne isimlerini yazalım. Daha sonra bu kağıdı evinde güzel bir yerde saklayın. 25 gün içinde aralarındaki sorun problem ortadan kalkacaktır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.